Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi Koton'a bakıyoruz. Koton'da ne durumdayız diye. Değerli dostlarım, Koton evet halka arzından sonra çok güçlü bir satış dalgasıyla e, şu an var olduğu bölgeye kadar çekildi. on beş altmışta bir destek bölgesi var. Şu anda böyle orada e, on beş altmış bölgelerinde e, takıldı gibi gözükse de daha bununla ilgili bir netlik e, olduğunu söylemek için çok erken. Çünkü para giriyor ama eğer yatırımcı para girdikten sonra bu e, düşey hareketin e, eğer son bulduğuna dair inancı yoksa karını alıp tekrar şu gibi ara hareketlerde, şu gibi ara hareketlerde, şu gibi hareketlerde hemen tekrar pozisyonunu değiştirmek için satmayı tercih ediyor, uygun buluyor. O yüzden e, kağıt e, tabanında bir e, destek bölgesi tam anlamıyla oturmuş ve oluşmuş değil. Bunu böyle söyleyebiliriz. E, çok volatil ve volatiliteden kaynaklı yatırım amaçlı görüp de uzun vadeli ya da orta vadeli düşünen e, yatırımcının azından kaynaklı bu e, volatilite e, hisseyi zayıf bir yapıya büründürüyor. Bu noktada biraz dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bunun artısı eksisi e, tartışılabilir. Çünkü artısı e, şöyledir. E, eğer ki küçük hacimlerle bile çok ciddi hareketler sağlanabilmekte. E, ama burada tabii burada e, farklı tahtacı kişi ya da grupların ya da işte spekülatif e, hareket eden kişi ya da grupların e, burada e, ortam oluşması sağlanabilir tabii çok kolaylıkla. Ama diğer taraftan da e, yani bu normal bir e, trend hareketi yapacak olursa da e, giren para mutlaka bir şekilde hacme dönüşüp hacmi de trende dönüştürmesi ihtimali nispeten biraz daha e, artık kağıdın derinliğinin ve sığlığının oluşmasından dolayı derinliğinin e, çok e, olmaması ve sığlığının oluşması çok sığ alanda olmasından dolayı biraz böyle e, ufak tefek hacimlerde e, pozitif etki yaratabilir. Ama aynı şeyi şunun için de söyleyebiliriz. Ters e, durumlar için de söyleyebiliriz. Başka hisselerin hareketlenip buradan daha fazla hareketleneceğini düşündüğü hisseleri insanlar fırsat maliyetini değerlendirerek buradaki pozisyonunu kapatmaya maliyetine göre, tabii alım noktaları önemli burada. Maliyetine göre ta- takas etmeyi düşünebilirler. Bu takasta da ciddi satışlar gelebilir ya da içeride var olan e, satışlardan e, satın alımlardan kaynaklı insanların artık yılgınlık durumuna göre e, artık burada e, kendimi e, bırakıyorum, satıyorum e, hissiyatıyla psikolojisine yenik düşüp e, artık nereden maliyetlerin önemli, önemli tabii orada da. E, insanlar böyle bir e, serzenişte bulunup satış pozisyonuna geçecek olursa da bu satışlardan da az önce bahsettiğimiz durumun aynı şekliyle ters e, pozisyon açısından e, bütün hareketini tekrardan sürdürüp devam ettirmesi mümkündür. Orada da bizi bekleyecek noktalar on üç altmış ve on bir yetmiş beş bölgeleri. Bu yüzden bu bölgelere de şu alt tarafta e, bu, bu çok fazla çizgi görmemeniz için kafa karışıklığı yaratmasın diye çizmedim. on üç altmış ve on bir on bir yetmiş beş bölgelerini orada da değerlendirilebilir. Burada bizim için önemli olan nokta karşımıza çıkacak direnç bölgeleri. on.
on yedi altmış, on dokuz otuz, yirmi bir sıfır beş ve yirmi dört sıfır beş diye bizim karşımıza dört farklı direnç bölgesi çıkıyor burada. Bu direnç bölgelerinde esas kritik olan, karar bölgesi oluşturacak olan yer aslında e, şuradaki yirmi bir sıfır beşteki direnç bölgesi. Şu direnci eğer ki biraz hacimler gelmesiyle, az önce bahsettiğimiz gibi bunun da trende dönüşmesi e, sağlanırsa tekrardan e, en azından trende dönüşme kararı bence şuralarda verilecektir diye düşünüyorum. O yirmi bir sıfır beşlerde. Buraya kadar e, bir hacim oluşturup güç toplayıp on dokuz otuzlardan e, buralara sıçraması tabii ki mümkün ama diğer tarafta şuradaki direnç bölgesi gördüğümüz üzere biraz böyle e, sağlam duran bir direnç bölgesi yirmi dört sıfır beşteki. E, artık trend oluşturduktan sonra, burada da belli bir hacim oluşturduktan sonra mutlaka buraya gelirken buradaki hareketlerinden biraz daha güçlü gelmesi lazım ki muhtemelen de gelecektir. Tekrar pozisyon e, borsanın geneli itibariyle bir dönüş e, emaresi olması durumunda buradaki pozisyonu tekrardan değerlendirip şuradaki e, esas bizi zorlayacağını düşündüğümüz e, direnci e, kırıp artık tekrar yoluna bir trend olarak devam edecektir diye düşünüyoruz. Ama şura, şu bölge benim için kendimce nacizane yatırım tavsiyesi değildir. Önemli. Çünkü bu bölgeye gelene kadar evet bir hacimlerle düşe kalka insanların şuradaki kararsızlıklarından ve maliyetlenmelerinden kaynaklı e, maliyetimi kurtarıp ya da maliyetine yaklaşınca satayım psikolojisi şuradaki özellikle yatırımcılar için e, önemli. Burada bir kararsız yapı vardı çünkü. E, şimdi buradaki yapıdan dolayı insanlar elindeki malı çıkartmak isterse burada hafif böyle e, düşe kaka düşe kaka biraz ilerleyebilir. Bu bölgeye gelir ama bu bölgenin üzerine çıkıp kalıcı olursa, iki üç günlük kapanışlarda yaparsa tekrar talep toplayabilir. Bu noktada o yüzden benim için e, karar bölgesini kendim bura olarak belirledim. E, artık e, yatırımcıları e, umarım e, daha kazançlı hale gelebilecek e, pozisyonlara sahip olur ve iyi getirilere sahip olurlar değerli dostlar. E, şimdilik Koton için söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın.